Isı ve sıcaklık kavramlarının özellikleriyle ilgili karşılaştırma tablosu aşağıdaki gibidir. Buna göre 1, 2, 3, 4, 5 nolu karşılaştırmalardan hangilerinde hata yapılmıştır diye soruluyor. 1. Isı türetilmiş bir büyüklüktür. Evet, ısı türetilmiş bir büyüklüktür. Temel büyüklükler arkadaşlar 7 taneydi. Kısa muz ile formülize ediliyordu. O halde burada K kütle, I ışık şiddeti, S sıcaklık, A akım şiddeti, M mol sayısı, U uzunluk, Z de zamanda arkadaşlar kısa muz ile. Kısa muzdakilerin hepsi temel büyüklük 7 tane. Bunların haricindeki tüm büyüklükler de türetilmiş büyüklükler. O halde ısı gördüğünüz gibi arkadaşlar kısa muz içerisinde yok. O zaman türetilmiş bir büyüklük doğru. Sıcaklık ise temel bir büyüklük, bu doğru. Skaler büyüklüktür. Isı ve sıcaklık her ikisi arkadaşlar skaler. Yani yönü olmayan büyüklükler diyoruz biz kestirme yolla. Evet, ısı da sıcaklık da skaler bir büyüklüktür, doğru. SI birim sistemindeki birimi kaloridir. Arkadaşlar ısının birimi enerji birimi olduğu için joule olması gerekiyor. O zaman burada hata yapılmış. SI birim sistemindeki birimi Kelvin'dir. Evet, sıcaklık birimi Kelvin'dir. Doğru. Yine enerji çeşitlidir. Evet, ısı bir enerji çeşididir. Sıcaklık enerji değildir. Bunlar da doğru. Yine arkadaşlar kalorimetre kabı ile doğrudan ölçülür demiş. Burada dolaylı yollardan, yani kalorimetre kabına koyduğunuzda oradaki nesneler yanıyor. Oradaki enerji farkından yararlanıp dolaylı yollardan biz ısı miktarını ölçmüş oluyoruz. Yani doğrudan dediği için bu ifade yanlış oldu. Yine termometre ile ölçülür. Sıcaklık arkadaşlar termometre ile ölçülür, doğru. Demek ki bakın şurada 3. ve 5. bölümlerde hata yapılmış. Yani cevabımız E seçeneği doğrudur diyeceğiz. İç enerji, ısı ve sıcaklık kavramları ile ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? 1. 2T sıcaklığındaki X cisminin iç enerjisi T sıcaklığındaki Y cisminin iç enerjisinden büyüktür. Arkadaşlar iç enerji bir cismin tüm moleküllerin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjilerin toplamıdır. Kinetik enerjisi burada sıcaklıkla alakalı bir kavram olduğu için 2T sıcaklığındaki X cisminin iç enerjisi T sıcaklığındaki Y cisminin dediği için bakın bunlar farklı cisimler. Farklı cisimlerde bir de potansiyeller söz konusu. O halde burada kinetik artı potansiyel dediğimiz için yani X cisminin 2T'deki iç enerjisiyle Y cisminin T'deki iç enerjileri eşit de olabilir, büyük de olabilir, küçük de olabilir. Yani bu kesin bir bilgi değildir. 2. Isı veren Z cisminin iç enerjisi azalır. Isı veren bir cismin ısısı azalmaz, iç enerjisi azalır. Veya ısı alan bir maddenin iç enerjisi artar, yani ısısı artmaz. Yani arkadaşlar bu ifade doğru. Isı veren Z cisminin iç enerjisi azalır bilgisi doğrudur.
Isı alan T cisminin sıcaklığı artar. Bir maddenin arkadaşlar ısı aldığında illa sıcaklığı artmak zorunda değil. Eğer sıcaklığı artarsa Q eşittir mc delta T formülünden, eğer hal değiştirirse ısı alan bir madde M çarpı L'den, yani hal değişim ısısından yararlanılır. Demek ki ısı alan bir maddenin illa sıcaklığı artmak zorunda değil, hal de değiştiriyor olabilir. O zaman ısı alan T cisminin sıcaklığı artar bilgisi kesinlikle doğrudur diyemeyeceğimiz bir bilgi. O halde kesin doğru olan B seçeneği, yani yalnız 2 doğrudur deriz. Isı, sıcaklık ve iç enerji kavramları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Sıcaklık bir enerji türüdür. Yanlış. Neden? Sıcaklık maddeyi oluşturan her bir molekülün ortalama kinetik enerjisinin bir ölçüsüdür. Ortalama kinetik enerjisi değildir. Enerjiyi etkileyen bir faktör, bir neden, bir etkendir. Yani her maddenin molekülleri ve atomları bunlar titreşim halindeler. Bu titreşimi etkileyen faktörü de sıcaklık diyoruz. Yani sıcaklık bir enerji değildir. 2. Isı bir maddeye ait atom veya moleküllerin kinetik ve potansiyel enerjinin toplamıdır. Isı, sıcaklık farkından dolayı cisimler arasında transfer edilen enerjidir. Burada ifade edilmeye çalışan tanım iç enerjinin tanımıdır. Ondan dolayı bu ısının tanımı olmadığı için bu bilgi yanlıştır. Bir kapta bulunan T sıcaklığındaki suya T sıcaklığında su ilave edilirse kabın içinde iç enerjisi daha fazla olan su elde edilmiş olur. Evet arkadaşlar, burada aynı sıcaklıkta su ilave ettiğimizde sıcaklık değişmeden madde miktarı artıyor. Madde miktarının artması iç enerji dediğimiz kavram, yani bir maddenin tüm moleküllerin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjinin toplamı olmuş oluyor. O zaman burada ne oluyor? Madde miktarını artırdığınızda bu iç enerji miktarı artmış olur. Yani üçüncü ifademiz doğru. Cevabımız C seçeneği doğru olmalı deriz. Bazı fiziksel nicelikler ve bu niceliklere ait tanımlamalar aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde fiziksel nicelik ile tanımlaması doğru eşleştirilmiştir şeklinde ifade ediliyor. İlk olarak maddenin taneciklerinin öteleme, dönme, titreşim gibi hareketlerinden kaynaklanan kinetik ve potansiyel enerjinin toplamıdır. Bu arkadaşlar iç enerjinin tarifidir. Yani o zaman 1'den 3'e gideceğiz. Diğer tarifimiz bir sistemdeki atom veya moleküllerin ortalama kinetik enerjilerinin göstergesidir. Bu ortalama kinetik enerjiyi etkileyen faktör yani sıcaklıktır. Bu hemen 2'den 2'ye gidiyoruz arkadaşlar. 3. Etkileşim halindeki cisimler arasında sıcaklık farkından dolayı transfer edilen enerjiye ısı enerjisi diyoruz. Yani buradan da 3'ten 1'e gitmiş olacak. Yani bunları sağlayan cevap D seçeneği doğru olmalıdır diyeceğiz.
Saf demirden yapılmış KLM kürelerin üzerine bırakıldığı dijital terazilerin gösterdikleri değerler sırasıyla 200 gram, 200 gram, 300 gramdır. KLM kürelerin sıcaklıkları sırasıyla 0, 100 ve 100 santigrat derece olduğuna göre KLM kürelerin iç enerjileri arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. İç enerji neydi? Maddeyi oluşturan tüm moleküllerin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjilerin toplamıydı. O zaman burada kütle değerlerine baktığımızda madde miktarına bakmış oluyoruz. Madde miktarları aynı olduğu halde bunun sıcaklığı daha fazla olduğu için bunun iç enerjisi daha büyüktür. Yani L'nin iç enerjisinin K'nın iç enerjisinden daha büyük olduğunu anladık. Yine arkadaşlar L ile M'yi kıyasladığımızda L ile M'nin kütlelerine baktığımızda bunun madde miktarı çok daha fazla. Sıcaklıkları aynı olduğu halde madde miktarı daha fazla olduğu için iç enerjide neydi? Maddeyi oluşturan tüm moleküllerin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjinin toplamıydı. Madde miktarı çok olduğu için burada enerjisinin M'nin L'den daha büyük olduğunu söyleriz. M'nin enerjisi L'den büyük olduğu için de bunu başa attığımızda MLK şeklinde bir sıralama doğru cevap olmalı. Yani cevabımız E seçeneği olmalı. İç enerji, ısı ve sıcaklık nicelikleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Uluslararası birim sisteminde sıcaklığın birimi Celsius derecedir diye yazılmış. Yanlış, Kelvin olması gerekiyor. 2. Bir maddenin iç enerjisi ısısına eşittir. İç enerji ısıya eşit olmaz çünkü ısı dediğimiz kavram sıcaklık farkından dolayı cisimler arasında transfer edilen enerji idi. O halde iç enerjide maddeyi oluşturan tüm moleküllerin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjinin toplamı, yani bu iki kavram kesinlikle birbirlerine eşit değildir. Ondan dolayı bu ifademiz de yanlış. 3. Sıcaklık termometre ile ölçülür. Evet, sıcaklığı ölçen alete biz termometre diyoruz. Üçüncü ifademiz doğru. Cevap C seçeneğidir. Kelvin birimiyle tanımlanan nicelik ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Kelvin arkadaşlar sıcaklık birimidir. Yani sıcaklık ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruluyor. 1. Sıcaklıkları farklı sistemler arasında sıcaklık dengesi kuruluncaya kadar transfer edilen enerji çeşididir. Bu arkadaşlar ısının tarifi. Onun için Kelvin birimi ile tanımlanan yani sıcaklığın tarifi değildir. Yanlış. Temel bir niceliktir. Arkadaşlar temel büyüklükler dediğimiz kısa muz ile formülize edilmiş, yani kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, mol sayısı, uzunluk ve zaman şeklinde ifade edilen ve sıcaklık burada Kelvin cinsinden ve temel büyüklük. Evet, demek ki temel bir niceliktir, doğrudur. Termometre ile ölçülür. Evet, Kelvin sıcaklık birimi olduğu için termometre ile ölçülür bilgisi de doğru. Yani cevabımız E seçeneği olmalı.
Şekildeki altın külçesi ile ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? 1. Sıcaklığı arttıkça iç enerjisi artar. Arkadaşlar iç enerji bir maddeyi oluşturan tüm moleküllerin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjilerin toplamı. Biz şimdi sıcaklığını artırdığımızda kinetik enerjisi artıyor mu? Evet. O zaman iç enerjisi artar. Kesin doğru. 2. İç enerjisi arttıkça sıcaklığı artar. İç enerjide sadece kinetik enerji yok arkadaşlar. Potansiyel enerji de var. Yani potansiyel enerjisi artmış, kinetiği artmamış da olabilir. Ondan dolayı bu ifade kesin doğrudur diyemeyiz. 3. Isı aldıkça iç enerjisi artar. Eğer bir madde ısı alırsa ısısı artmaz, iç enerjisi artar. Isı verirse de ısısı azalmaz, iç enerjisi azalır. Yani ısı alan maddelerde iç enerji, ısı veren madde iç enerji artarken ısı veren bir maddede iç enerji azalmış olur. Demek ısı aldıkça iç enerjisi artar bilgisi kesinlikle doğrudur. Cevap 1 ve 3 yani D seçeneği doğrudur deriz. Ali, Alp ve Ünal arasında geçen diyalog aşağıda verilmiştir. Buna göre diyalogta Ali, Alp ve Ünal'dan hangilerinin ısı, sıcaklık ve iç enerji kavramları ile ilgili kavram yanılgısı bulunmaktadır diye soruluyor. Ali, 2 haftadır hava sıcaklığı 30 santigrat derecenin üzerinde, hafta sonu denize gidelim mi? Evet, havanın sıcaklığının 30 santigrat derece olması burada bir kavram yanılgısı söz konusu değil. Alp, haklısın, denizin ısısı epey artmış. Denizin sıcaklığı demesi gerekiyor arkadaşlar. Burada ısısı arttı dediği için burada yanlış kullanılmış, denizin sıcaklığı demesi gerekiyor. Burada bir kavram yanılgısı söz konusu. Ünal, denizin iç enerjisi artmış olsa bile deniz sıcaklığının yüzebilecek değerlere ulaştığından emin değilim. Bence biraz daha bekleyelim mi? Arkadaşlar sıcaklığı artan bir maddenin haliyle iç enerjisi de artar. O zaman denizin iç enerjisi artmış olsa bile deniz sıcaklığının yüzebilecek değerlere ulaştığından emin olmadığını söylüyor. Yani burada bir kavram yanılgısı söz konusu değil. Demek ki kavram yanılgısı Alp'te, yani yalnız Alp, doğru cevabımız B seçeneği olmalı. T0 anında ısıtıcıya atılmış K kabı içinde 30 santigrat derece sıcaklıkta bir miktar su bulunmaktadır. K kabında işlemlerin hangilerinin sonucunda kapta iç enerjisi T0 anındakinden daha büyük olan su bulunur? Isıtıcıya atılmış K kabındaki suyun hava ile ısı alışverişi ve su buharlaşmasının ihmal edildiği, taşmanın da gerçekleşmediği söyleniyor. O halde ilk olarak arkadaşlar biz neyi artırmaya çalışıyoruz? İç enerjiyi artırmaya çalışıyoruz. İç enerji neydi? Bir cismin sahip olduğu kinetik ve moleküllerin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjinin toplamıydı. O zaman ben buraya 10 santigrat derece su akıtırsam, doldurursam bunu ne olacak? İçerisinde madde miktarını ve kinetik enerji değeri, belli bir kinetik enerji ve potansiyel enerjisi değeri olan bir sıvıyı ilave etmiş oluyorum. Haliyle ne oluyor arkadaşlar? Burada içeride madde miktarı arttığı için bunların da toplam kinetik ve potansiyel enerjinin artması haliyle kaba ekstra bir enerji katmak anlamına geliyor. Yani burada iç enerjisi artar.
30 santigrat derece sıcaklığında su akıtılarak doldurmak. Şimdi yine dışarıdan bir ilave, yani dışarıdan bir iç enerjisi olan, kinetik ve potansiyel enerjileri olan bir madde ilave edilmesi söz konusu. Bu da iç enerji artıran bir etkendir. Yine 50 santigrat derece sıcaklığında su akıttığımızda yine buraya iç enerjisi, kinetik ve potansiyeli olan bir sıvı eklemiş oluyoruz. O da kaptaki iç enerjisini artıracak bir duruma getirmiş oluyor. Yani hepsi doğru cevap E seçeneği olmalı deriz.